Bunlar da komşumun çiçekleri. Şöyle biraz size göstereyim arkadaşlar. Ay! Çiçeklerin vazgeçilmezi sardunyalar. Her haline güzeldir. Şöyle size göstereyim. Çok güzeller. Pempiş pempiş. Ay çok güzelsiniz siz. Sizi seviyorum canlar. Siz çok tatlısınız. Siz balsınız, bal bal bal. Çok güzeller. Şurada da bir tane miniciğimiz var beyaz. Şuna bak, şuna bak. Şu da açmış. Boyuna bile bakmadan çiçek açmış. Ay seni yer cücesi seni seni.
Ben hepsini kıracağım.